Merhaba gençler. Bugün de üslü ifadeler konusuyla karşınızdayım. Başlıyoruz. Üslü ifadeler. Arkadaşlar, herhangi bir x reel sayısının n defa yan yana çarpılmasıyla oluşan ifadeye x'in n'inci kuvveti diyoruz. Burada x'in n'inci kuvvetinde x'i taban, n'e de üst diyoruz ya da kuvvet olarak adlandırıyoruz. Örnek verecek olursak 3'ün 4. kuvveti 4 tane 3'ün yan yana çarpılmış halidir. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpımı 81 yapar. 5'in 3. kuvveti 3 tane 5'in yan yana çarpılmış halidir. 5 üzeri 3 125 olur. Sıfırdan farklı bir sayının 0. kuvveti 1'e eşittir. Yani 0 dışında hangi sayıyı alırsanız alın 0. kuvveti daima 1'dir. 5'in 0. kuvveti 1'dir. Eksi 3'ün 0. kuvveti 1'dir. Ancak 0'ın 0. kuvveti belirsizdir arkadaşlar. 1'in bütün kuvvetleri de 1'e eşittir. 1'in 3. kuvveti 1'dir. 1'in eksi 5. kuvveti 1'dir. 1'in 0. kuvveti 1'dir. Ve 1'in bütün diğer kuvvetleri de 1'e eşittir. Yani x üzeri 1'i x olarak söyleyebiliriz. Örneğimize bakalım. Eksi 3'ün karesi artı eksi 5'in karesi artı 7 üzeri 3'ün 0. kuvveti artı eksi 1'in 23. kuvveti. Eksi 3'ün karesi eksi 3'ün 2 defa çarpılmış halidir. Eksi 3 çarpı eksi 3 artı 9 olur. Eksi ile eksinin çarpımı. O yüzden arkadaşlar buna dikkat edelim. Sayıların çift kuvvetleri daima artı olacaktır. Eksi sayının çift kuvveti daima artıdır. Artı sayının kuvvetleri zaten artıdır. Buradaki içerideki ifademiz ne olursa olsun. Kuvvet 0 olacağı için burası 1'e eşittir. Eksi 1'in 23. kuvveti de eksi 1'e eşittir. Neden eksi 1'e eşittir? Kuvvet tek sayı olduğu için. Çift sayı olsaydı, 24 olsaydı eksi 1'in 24. kuvveti artı 1 olacaktı. Burada artı 1 ile eksi 1'i götürürsek cevabımız 9 olarak bulunur. Üslü sayılarda toplama çıkarma işlemi nasıl yapılır? Arkadaşlar üslü sayılarda toplama çıkarma yapmak istediğimiz zaman kesinlikle ve kesinlikle üslü ifadelerimizin hem tabanları hem üstleri eşit olmalıdır. Yani üslü ifadelerimiz birbiriyle aynı olmalıdır. Biz toplama çıkarmayı üslü ifadede değil katsayıları arasında yapacağız. A'yı, B'yi ve eksi C'yi toplayıp çıkaracağız. A artı B eksi C katsayıları toplayıp çıkaracağız. Yine x'in m'inci kuvvetini x üzeri m olarak yazacağız. Mesela 7 çarpı 3 üzeri x artı 5 çarpı 3 üzeri x. Bakın 3 üzeri x'lerimiz eşit. Biz katsayılarını toplayacağız. 12. 5 ile 7'nin toplamı 12. 12 çarpı 3 üzeri x. 5 çarpı 4 üzeri x eksi 3 çarpı 4 üzeri x. Katsayılar çıkaracağız. 5'ten 3'ü çıkardık. 2 çarpı 4 üzeri x olarak sonucumuzu bulduk.
2 üzeri x artı 3 çarpı 2 üzeri x eksi 7 çarpı 2 üzeri x. Eğer burada katsayı yazılmamışsa arkadaşlar görünmeyen katsayının 1 olduğunu düşünüp onu biz göreceğiz. Her zaman yazılmaz o. 1 artı 3 4 yapar. 4 eksi 7 eksi 3 olur. Eksi 3 çarpı 2 üzeri x'tir cevabımız. İfadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. 3 çarpı 5 x üzeri 5, 7 çarpı x üzeri 5, eksi x üzeri 5. Katsayıları toplayacağız demiştik. 3 ile 7'yi topladım 10. Burada bir katsayı yok. Katsayı yoksa neydi o? 1'di. 10'dan 1'i çıkardım. 9. 9 çarpı x üzeri 5. İşlemin sonucu nedir? Arkadaşlar görüyorum 3 üzeri 4'ler hepsinde eşit. Hem taban hem üst eşit olacak demiştik. O zaman 2'yi, 5'i ve burada katsayı yoksa neyi? Eksi 1'i işleme sokacağız. 2, 5 daha 7, 7 eksi 1, 6. 6 çarpı 3 üzeri 4 olarak işlemin sonucunu bulacağız. 2 üzeri 5 artı 2 üzeri 5 artı 2 üzeri 5, 2 üzeri 5, 2 üzeri 5. Hepsinin katsayıları arkadaşlar 1'dir. Görünmeyen katsayılar 1 burada var, 1 burada var, 1 burada var, 1 burada var. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 çarpı 2 üzeri 5. Burada ne yapacağız peki? 3 var, eksi 2 var, 12 var. 3 eksi 2, 1. 1 ile 12'yi toplarsam 13 çarpı 5 üzeri 7. 5 üzeri 7'lerimiz gördüğümüz gibi ortak. Hepsinde hem taban hem üst eşit durumda. İşlemin sonucu kaçtır demiş test sorusu. Bakıyorum hepsinde 10 üzeri 7'ler eşit. O zaman katsayılar 4, 3 daha 7, 7 eksi 2, 5. 5 çarpı 10 üzeri 7 olacak. Üslü bir sayının tekrar kuvvetini nasıl alırız? Üslü sayının kuvveti, yani kuvvetin kuvveti dediğimiz olay arkadaşlar. Kuvvetin kuvvetinde üstteki ifadeler çarpılır. Bu a üzeri x'in y'inci kuvveti de olsa, a üzeri y'nin x'inci kuvveti de olsa önemli değildir arkadaşlar. Sonuçta x ile y çarpılacak. A üzeri x çarpı y'dir. Mesela 3 üzeri 4'ün 5. kuvveti 4 ile 5'i çarptım 20. 2 üzeri 3 ile eksi 2'yi çarptım eksi 6. 125 üzeri 8. 125'i 5 üzeri 3 olarak düşünüp 8. kuvveti dersek 3 ile 8'i çarpıp 5 üzeri 24 olarak yazabiliriz.
Üslü sayılarda çarpma işlemini nasıl yapacağız? Arkadaşlar üslü sayılarda çarpma işlemini iki şekilde yapabiliyoruz. Yani iki durumda yapabilme şansımız var. Ya tabanlar eşit olacak sayılarımızın ya da üstleri eşit olacak. Eğer tabanlar eşitse, tabanlar eşit burada. O zaman ne yapıyormuşuz? Kuvvetleri toplayacakmışız. Tabanları eşit olan üslü sayılarda kuvvetler toplanır. Tamam, toplayalım. A üzeri x ile a üzeri y'de a üzeri x artı y diyeceğiz. 5 üzeri 3 ile 5 üzeri 2'nin çarpımı 5 üzeri 3 2 daha 5. 2 üzeri 7 2 üzeri 10. 7 ile 10'un çarpımı toplamı 17. Arkadaşlar hazır üslü sayıların çarpımında bunu görmüşken şunu da açıklayayım ben. O da lazım olacak ileriki aşamalarda. Şimdi 2 üzeri 17 ifadesi 2 üzeri 7 2 üzeri 10. Şimdi lazım olduğu durumda biz bu 2 üzeri 17'yi ya da herhangi başka bir üslü ifadeyi ayrıştırabilmemiz de lazım. 2 üzeri 17'yi nasıl ayrıştırabilirsiniz? O an soruda size ne lazımsa, ne gerekiyorsa. Eğer 2 üzeri 10 lazımsa 2 üzeri 7 ile 2 üzeri 10'un çarpımı şeklinde ayrıştırabilirsiniz. Kuvvetlerin toplamına dikkat edin, 17'yi vermesi gerekiyor. Tabanlar eksi de 2. 2 üzeri 15 lazımsa yine toplam 17'yi verecek şekilde 2 üzeri 2 ile 2 üzeri 15'in çarpımı. Yok, 2 üzeri 16 lazımsa 2 üzeri 1 ile 2 üzeri 16'nın çarpımı. 2 üzeri 12 lazımsa 2 üzeri 5 ile 2 üzeri 12'nin çarpımı vesaire vesaire uzatabilirsiniz. İstediğiniz şekilde dönüştürebilirsiniz. Size ne lazımsa ona benzetirsiniz. Üstlere eşit olan üslü sayılarda bu kez tabanları çarpıyoruz. Eğer üstler eşitse x, x, bu kez tabanları çarpıyoruz. A çarpı B'nin x'inci kuvveti diyoruz. Bakın 5 üzeri 3, 2 üzeri 3 üstler eşit. O zaman tabanları çarpıp 10 üzeri 3 diyeceğiz. 7 üzeri 8, 2 üzeri 8, 5 üzeri 8. Üstler eşit. 7 kere 2 14, 14 çarpı 5 70, 70 üzeri 8 olarak tabanları çarpacağız. Bölme işlemine gelince üslü sayılarda bölme işlemi de arkadaşlar çarpma işlemiyle aynıdır. Sadece ters işlemidir çarpmanın. Yine ya tabanlar eşit olacak ya üstler eşit olacak. İki şekilde bölme işlemi yapabiliyoruz. Üslü sayılarda çarpma yaparken tabanlar eşitse üstleri topluyorduk. Burada üstleri çıkaracağız. 2 üzeri 5 bölü 2 üzeri 3. 5'ten 3'ü çıkardım. 2. 7 üzeri 18 bölü 7 üzeri 15. 18'den 15 çıkardım. 3. 7 üzeri 3 olarak aldım. Eğer üstler eşitse bu kez tabanları bölüyoruz arkadaşlar. A üzeri x, B üzeri x, A bölü B'nin x'inci kuvveti. Buna da bir tane örnek ben yazayım. Mesela 21 üzeri 8 bölü 7 üzeri 8. Tabanları bölersiniz. 3 üzeri 8 diyebilirsiniz.
Kuvveti negatif olan sayılarımız, negatif üslü sayılarımız. Bir sayının kuvveti eğer negatifse siz bunu ters çevirerek kuvvetini pozitif hale dönüştürebilirsiniz. Yani kuvvetteki eksiden kurtulabilirsiniz. Yani kuvvetin eksi olması demek sayıyı ters çevireceğiz manasına geliyor. Kesinlikle ve kesinlikle sayının eksi olması anlamına gelmiyor arkadaşlar. Kuvvet eksi ise sayının eksi olması anlamına gelmiyor bu. Sayıyı ters çevireceksiniz demek. Mesela 5 üzeri eksi 2 1 bölü 5 üzeri 2'dir. Ya da şöyle de yazılabilir. 1 bölü 5'in ikinci kuvveti. 2 bölü 5 üzeri eksi 2 5 bölü 2 üzeri 2'dir. 5 bölü 2'nin ikinci kuvvetidir şeklinde düşünebiliriz. 2 üzeri x a'ya eşit, 5 üzeri x b'ye eşit olduğuna göre 2 üzeri x'in a ve b türünden değeri nedir? Arkadaşlar 200'ü 2 ve 5 çarpanları cinsinden yazmaya çalışacağım. 200'ü asal çarpanlarına ayırmayı biliyorsunuz. 2'ye bölünür 100, 2'ye bölünür 50, 2'ye bölünür 25, 5'e bölünür 5, 5'e bölünür 1. Yani 200 aslında 2 üzeri 3 ile 5 üzeri 2'nin çarpımıymış. O zaman bu 2 üzeri 3'ün x'inci kuvveti çarpı 5 üzeri 2'nin x'inci kuvveti. 2 üzeri 3'ün x'inci kuvveti 2 üzeri x'in 3. kuvveti. Yani şunun 3. kuvvetidir. O zaman bunun yerine ben a üzeri 3 yazabilirim. 5 üzeri 2'nin x'inci kuvveti de bunun ikinci kuvvetidir. O zaman bunun yerine de b'nin ikinci kuvveti yazabilirim. Dolayısıyla cevabım Denizli olur. Bir işlem sormuş. Bu işlemin sonucu nedir demiş. Yalnız tabanlar da birbirinden farklı. Üstler de birbirinden farklı. Ne yapacağız arkadaşlar? Tabanlar farklı, üstler farklı, hiçbir işlem yapamazsınız. Çünkü çarpma bölme yapabilmek için ya tabanlar ya da üstlerin eşit olması gerekiyor. O zaman biz bunların hepsini birbirine benzetelim. Nasıl benzetiriz? 4'ü 2'nin ikinci kuvveti olarak yazalım. 12 çarpı 8'i 2'nin üçüncü kuvveti olarak yazalım. 5 bölü 32'yi de 2 üzeri 5 olarak yazalım. 7. 2 üzeri kuvvetin kuvvetini üstleri çarpıyorduk. 12 ile 2'yi çarparsam 24 çarpı 3 ile 5'i çarparsam 2 üzeri 15 bölü 5 ile 7'yi çarparsam 2 üzeri 35. Şimdi çarpmada üstler toplanıyordu. Tabanlar eşit hale geldi artık. Üstleri toplayalım. 24 artı 15. Bölmede çıkarılıyordu. Eksi 35. 24 artı 15 39. 39'dan da 35 çıkarırsak 4 kaldı. 2 üzeri 4 de neye eşit? 16'ya eşit. O zaman cevabımızı 16 olarak bulabiliriz.
2 üzeri x a'ya, 3 üzeri x de b'ye eşit olduğuna göre 24 üzeri x ifadesinin AB türünden değeri nedir? Arkadaşlar 24'ü yine asal çarpanlarına ayıracağız. Az önce 200'de yapmıştık az önceki sorumuzda. 2'ye bölünür 12, 2'ye bölünür 6, 2'ye bölünür 3, 3'e bölünür 1. 3 tane 2 yani 2'nin 3. kuvveti çarpı 3. Bunun x'inci kuvvetini soruyor size. Bunu 2 üzeri 3'ün x'inci kuvveti çarpı 3'ün x'inci kuvveti diyebilirsiniz. 2 üzeri x a'ya eşitse burası 3. kuvvet var. O zaman a'nın 3. kuvvetidir. 3 üzeri x de b'ye eşitse bunun yerine de b yazdım. A küp çarpı b olarak sonucu buldum. 10 üzeri eksi 1 artı 10 üzeri eksi 2 artı 10 üzeri eksi 3. 10 üzeri eksi 1 demek 1 bölü 10 demek. 10 üzeri eksi 2 demek 1 bölü 10'un karesi yani 1 bölü 100 demek. 10 üzeri eksi 3 de 1 bölü 1000 demek. Onun 3. kuvvetinden. 1 bölü 10 0,1'dir. 1 bölü 100 0,01'dir. 1 bölü 1000 de 0,001'dir. Bunları topladığınızda 0,111 111 olacak. 2010 YGS sorusu.